Efendim, bir Hayat Motorcuya Güzel programına da hepiniz hoş geldiniz. Günlerdir yaşanan motosikletli kurye sorunları ve sürekli çoğalan motosikletli kazalarla alakalı konuşacağız. Bugün çok değerli konuklarımız var. Hüseyin abimiz, Emre ve Ferdi abimle beraberiz. Abi öncelikle sizleri bir tanıyabilir miyiz?
Ee, Ferdi Sarıtaş, asıl mesleğim gazeteciyim. Yaklaşık olarak da beş aydır motosiklette kurye olarak çalışıyorum. Bu konuyla ilgili gözlemlerim oldu. Onları ben aktarmak istiyorum bu programda. Bu kadar.
Sıra geldiğinde direkt sana, abi sen daha önce de zaten birkaç kere konuşmuştuk. Biliyorsun iş yerine de geldiğinde sohbet etmiştik. Konularla alakalı ciddi anlamda gözlemlemeyi, gözlemlemeyi iyi yaptığını düşünüyorum. Ee, ve geçmişinde de zaten e, yayınla alakalı bilgilerin olduğu için ister istemez o e, gözlem yeteneği biraz daha fazla oluyor. Ondan dolayı güzel bilgiler çıkacağını düşünüyorum. Emre kardeşim, sen de tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir seni tanıyabilir miyiz?
Emre Arıkan, elektrik teknikeriyim. Özel bir firmada çalışıyorum. Aktif olarak da motosiklet kullanıcısıyım.
Sen bize enerji vermeye mi geldin?
İnşallah bakalım. <laughs>
<laughs> İnşallah kardeşim. Hüseyin abim, sen de iyisin.
Ee, ismim Hüseyin Işık. Ee, sigortacıyım, sigorta acentisiyim. Ee, küçüklükten beri motosiklet kullanıyorum. İki yıldır aktif olarak tura çıkıyorum. Türkiye'nin birçok yerini motosikletle geziyorum.
Görüyoruz abi, izliyoruz abi.
Evet, motosiklet herkese tavsiye ediyorum. Motosiklet kullanmak özgürlüktür.
Bu özgürlüğü doya doya yaşadığının farkındayım ama muhtemel ihtimalde bu özgürlüğü doya doya yaşayabiliyor olman bence çok yakın zaman dilimlerinde artık daha iyi yaşıyorsun diye düşünüyorum, tahmin ediyorum.
Evet.
Şu an hani böyle geçmişin acısını çıkartırcasına o motosikletin e, tepesinden inmiyorsun abi ve bu beni çok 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 mutlu ediyor. Çünkü her bulunduğun noktada gerçekten güzel anılar biriktiriyorsun ve bu anıları da bizlerle paylaşıyorsun. O yüzden sana çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ferdi abi, şimdi e, sen gözlemlerinle alakalı ben sana soru sormadan biliyorum ki aklında e, takılan belirli noktalar vardır ve ben o belirli noktalardan yürümek istiyorum çünkü az önce de söyledim, daha önce programa dahil olmadan e, öncesinde işte abi nasıl olacak dediğimde kardeşim aklımda çok fazla şey var dediğin için senden başlamak istiyorum. Nedir abi şu an senin gözlemlemiş olduğun durum?
Ya ben öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Ee, Şimdi tepeden başlamak istiyorum. Ee, Şimdi biliyorsunuz ki e, motosikletli kuryeler dediğimiz zaman bu en alt e, kademedeki insanlar oluyor. Yani zincirin en son halkası. Şimdi yukarıda kim var? Devlet var. Kanun koyucu, kanun uygulayıcı. Onun altında firmalar var. Bu firmalar hani tabir yerindeyse ilk bu işi icat eden firmalar.
Ve daha sonra onlara destek amaçlı kurulmuş olan taşeron firmalar mevcut. Yani kurye desteği sağlıyorlar. Şimdi burada önemli olan şu. Bir kere bu firmalar büyük bir pastadan pay alıyorlar. Ve ciddi rakamlar kazanıyorlar gerçekten. Bunu ben içinde olan bir insan olarak gözlemledim. Dışarıdan bazı insanlar da zaten bunu biliyorlardır. İkincisi devletin denetim mekanizması. Şimdi burada e, firmalar bazında tamam bir takım e, şeyler var. E, bir ticari e, iş var ortada. Yani bu makul bir iş, olması gereken bir iş ki toplum e, bu yönde zaten e, gidişatı var. Özellikle pandemiden sonra biliyorsunuz fazlasıyla da arttı, yayıldı.
Çok fazla yayıldı.
E tabii eleman ihtiyacı doğdu. Tabii bu e, eleman ihtiyacı, şimdi ben geçen sizin programınızı da izledim. Kuryelerle yapmış olduğunuz. Şimdi şöyle bir noktaya değinildi. Hani bu işi seven insanlar e, bir meslek olarak bu işi yapıyor. Tamam eyvallah, onu bir yere koyuyoruz. Ama mecburiyetten yapan insanlar var. Yani
Mecburiyeti açabilir miyiz abi?
ya mecburiyeti şöyle açabiliriz. Türkiye'nin ekonomik tablosu hepinizin malumu. Şimdi insanların vasıfları var. Yıllarca tecrübeleri var. E, belirli işlerde kazandıkları. Ama gittikleri her yerde bugün işverenler ne yazık ki asgari ücret ya da onun bir tık üstünü teklif ettikleri için insanların kafasında daha önceki konuşmuş oldukları kuryelerden aldıkları bilgiler ışığında şöyle bir şey gelişiyor. Hani daha fazla para kazanabilirim.
Peki sence hani kuryelerden alınan bilgiye göre, aktarılan bilgiye göre işe başlayan kurye arkadaşımız var olan elindeki işi bırakıp kuryeliğe başladığında sana göre böyle bir keşke yapmasaydım var mıdır abi?
Ya şimdi şöyle düşünmek lazım.
Ya da onların dedikleri gibi paralar dönüyor mu ortada?
Hayır, dönmüyor. Yani şimdi belirli bir dönem belki dönmüştür. Özellikle pandemi döneminde biliyorsunuz herkes evlere kapandığı için o dönemde kazançlar yüksek olmuş olabilir. Ama bunun akabinde çok fazla elemanın istihdam edilmesi bu sektörde kazançları düşürüyor. Ve bir ikincisi, mesela bugünkü haberlere baktığınız zaman bir Bağkur priminin yedi bin lira olması, işte M T V'nin artması, işte benzin akaryakıt fiyatlarına zam gelmesi. Şimdi bunları topladığınız zaman totalde, şimdi bu bir kuryenin masrafları. E, esnaf kurye bu adam vergi ödüyor.
E dışarıda on iki saat en az geçiriyor motosiklet üzerinde. E yemesi içmesi var doğal olarak, yani on iki saat boyunca bu ihtiyaçlarını karşılayacak. E, tabii ki eleman sayısı da fazla olduğu için üzerlerine düşen paket sayısı azalıyor. Öncelikle e, burada hani kazandıkları gelir
Attıkları pakete bağlı.
gider ha, pakete bağlı. Ha, bazı firmalar sabit ücretler veriyorlar. Ama gider fazla. Bugün daha da artıyor gider. E şimdi bugünkü enflasyona baktığımız zaman bu firmaların e, tatmin edici bir şekilde zam yapmaları gerekiyor. Ki bu insanlar bu işi eğer yapacak, devam edeceklerse yani o zam kaçınılmaz. Ama tabii ki enflasyonun altında kalacak olan ya da aynı eşlerde kalacak olan bir zam yani hiçbir şekilde o insanların on iki saat, yeri geliyor on dört saat, bazıları on altı saat çalışıyor. Gözlemlediğim, bildiğim insanlar var, konuştuğum insanlar var. Yani biliyorsunuz hayati bir risk var. Sürekli motordasın. Yani bir insanın on iki saat motor kullanması o, bu trafikte yani tahmin edebilirsiniz. Yani
Yani on iki saat motosiklet kullanmasını geçtim, artık on iki saat çalışıyor olması da resmiyetin dışında bir işlem abi.
yani hem o var
Yani bu on altı saat çalışmak, on iki saat çalışmak, yani hangi kanuna göre bu işlem?
ama tabii şöyle bir durum var. Ben başta hani onu belirtmek istiyorum. Mesela hani tepeden indiğimiz zaman, şimdi bakın firmalar tamam, A firması, B firması, hepsinin çalıştırma politikaları farklı bunların. İşte kimisi sabit ücret veriyor, artı paket ücreti veriyor. İşte bir kısmı sadece paket diyor, işte kilometre desteği sağlıyor gibi böyle bir şeyleri var, politikaları var. Mesela siz başvuru yaptığınız zaman size bir çanta, işte bir yelek ya da mont, işte bazıları koruyucu mont veriyor, bazıları sadece bir yelek veriyor.
Yelek, tişört, evet.
Bunu size ücretle satıyorlar. Hak edişinizden düşülüyor bu. E şimdi mesela bazı firmalara baktığınız zaman sadece bir yelek, yani bir koruyuculuğu yok. Yani bildiğin yelek yani. Yani verilen mesela koruyucu montlara baktığınız zaman da yani gerçekten koruyucularının çok iyi kalitede bir şey olmadığını, malzemeden olmadığını da görüyorsunuz. Şimdi bu işe başlarken zaten bir <laughs> başlı başına bir masraf bir kurye için. Şimdi benim düşünceme göre bunların ücretsiz olarak verilmesi gerekiyor kuryelere.
Tam o soruyu soracaktım.
Yani kuryeler bunu ücretsiz. Şimdi ama firmada şunu söylüyor karşılığında. Diyor ki mesela kurye işe başlıyor. Diyelim ki biz bedava verdik. Adam bir ay sonra, iki ay sonra işi bırakıyor ya da üç ay sonra bırakıyor. E ne olacak? O zaman şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Ee, hani bugün konuşuluyor, mesleki yeterlilik belgesi getirilecek kuryelere diye.
Evet.
E o zaman bu işi gerçekten yapmak isteyen insanlarla bir araya gelirsiniz. Ya zaten sözleşme yapıyorsunuz. Dersin ki işte bir yıl, altı ay neyse işte benle çalışacak mısın gibi bir takım şeyler konabilir ortaya.
Bunu sağladıktan sonra da yani sizin bunları ücretsiz vermeniz gerekiyor. Şartları iyileştirmeniz gerekiyor. Yani bir insan tutup işte on iki saat, on dört saat, on altı saat ya dayanmak buna zor. Ki yani, yani
Tamam abi, o zaman şöyle bir şey yapalım. Yani bizim kuryelerimize o yelekleri giydirmesinler, zorunlu tutmasınlar. Kendi çantalarını zorunlu tutmasınlar, kendi tişörtlerini zorunlu tutmasınlar. Bunları zorunlu tuttukları gibi de üzerinde kocaman yazılarla reklamlarını yaptırmasınlar.
e, tabii ki reklam durumu var.
O zaman biz bizim kuryelerimiz gitsinler, kendi kıyafetlerini giysin, kendi botunu giysin, kendi tişörtünü giysin, kendi çantasıyla yapsın, ne zarara uğrasın, ne de o aman ya işte ben bunları veriyorum ama iş gün sonra iş bırakacak. Bir insana sen eğer ki iş bırakacak gözüyle bakıyorsan sorun sendedir. Demek ki kendi sistemine sen kendin güvenmiyorsun. Ya ortada bir yanlışlık var. Bu yanlışlığın üzerinde sen korkularınla mücadele etmek yerine korkmaya devam ediyorsun. Diyorsun ki ben Ahmet'e bu kadar işte ürün verdim, ben bunların hak edişinden keseceğim. Niye kesiyorsun kardeşim? Sen bugün herhangi bir şekilde A firması olsan, kurye firması olsan, kurye olarak bana o çantayı da, yeleği de, tişörtü de, punch'ı da veriyor olsan, hepsinin üzerindeki sadece reklamlarla ben bir haftada o senin yapmış olduğun reklam, senin için yapmış olduğum reklamın o, o bedellerin üç katını ödüyorum zaten. Çünkü bütün Antalya'yı geziyorum, bütün Türkiye'yi geziyorum. Türkiye'nin içerisinde bulunan bütün kuryelerimiz zaten bunların kocaman reklamlarını yapıyorlar. Ve bir tanesi de demiyor ki ya arkadaş siz bizim reklamımızı yapıyorsunuz ama bu reklamımızı yaptığınız için de bir lira reklam bedeli de size ödeyelim demiyorlar. Hatta ve hatta onları üzerinde taşıyorlar diye aylık beş yüz lira bin lira gibi rakamlar kendi ceplerinden, hak edişlerinden kesen firmalar var. Sen bizim reklamımızı yapıyorsun deyip adamlardan hak ediş kesiyorlarmış. Böyle bir zihniyet olabilir mi? Ya şimdi olayın en başına bakıyoruz, en sonuna bakıyoruz. Ben sonunda gördüğümde, yani sonuna baktığımda, sonuca baktığımda benim kardeşlerim ölüyor. Benim kardeşlerim sakat kalıyor. Benim kardeşlerim hastalanıyor. Benim kardeşlerim motosikletleri parçalanıyor. Ama arkasına baktıklarında kimse yok. Niye yok? Çünkü taşeron firma gibi gözüküyorlar. Esnaf kurye. Patron sensin. Patron bensem o zaman niye, neden sen benim hak edişimden kesiyorsun? Eğer patron bensem senin reklamını yapıyorum. Bana neden bedel ödemiyorsun? Bu soruları sorduğumda bunlar nereden çıktı ya? Hayırdır falan diyorlar yani. Hayrı falan yok bu işin. Bu iş böyle. E, benim yanlışım olduğunda sen eğer ki benim hak edişimden kesiyor, kesebiliyorsan, ben hastalandığımda işe gelmediğim için benim hak edişimden kesebiliyorsan, kaza yapıp sakat kaldığımda bana bakmıyorsan ve bakmadığın gibi hala ve hazırda benim hak edişimden kesiyorsan, senin artık bir şeyler katman lazım bana. Benim evde çoluğum çocuğum var, belki hasta annem babam var, hiçbir şeyim yoksa yaşayacak olduğum bir hayatım var, giderim var.
E sen bana yardımcı olmuyorsun. Sonra dönüp dolaşıyorlar, olay Bağkur kısmına geliyor. E vergisini ödemiyor mu bu adam? Bağkur'unu ödemiyor mu bu adam? Bilmem nesini yapmıyor mu bu adam? Bağkur'unu ödemesi ise tabii ki kimse bakmaz. Tabii ki işte devlet şeylerinden yararlanamaz. İyi de kardeşim, benim motorum parçalanmış, yanımda olmamışsın. Sigorta yüzde otuzunu karşılamış ya da yüzde kırkını karşılamış. Ben bunu nereden yaptıracağım? yüzde altmışını cebimden koyacağım. E hastalanmışım. Hadi farklı bir hastalık geçirdim. Ya da bir kırığım var, bir sakatlığım var. Bir yerine kadar devlet bana yardımcı oldu. Geri kalan kısmına yine sen yardımcı olmadan yine ben cepten ödüyorum. Ve benim zorunluluk haricinde yaşamış olduğum olaylarda sen bana yine destek olmuyorsun. Cebimdeki paramın ben tamamını kullanmak zorunda kalıyorum. Ve sen bağ, Bağkur'umu ödeyemiyorum. İnsanım ben, ya yanlış yaptım ya da eksik yaptım ya da olmuyor. Yani bir araya getiremiyorum. Belki de sorunlarım çok. Ama sen bana demiyorsun ki ya ben senin arkandayım, destekçinim. Kardeşim sorun mu var, problemin mi var? Gel muhasebeye. Benim böyle bir derdim var. Şu kadar ihtiyacım var. Ya da işte gel kardeşim sen ne kadardır çalışıyorsun? Bir aydır buradasın misal. İşte yedi yirmi dört ne kadar yer gitmişsin, şuraya gitmişsin, şu kadar saat çalışmışsın. Bu saat bedeli üzerinden benim de reklamımı yapmışsın. Al bu bedel senin de kuryenin yüzünü güldür. Ama hep bana, hep bana, hep bana. Nereye kadar? Bir yere kadar yani. O da orada artık bir yerden sonra da insanların artık takati kalmıyor. E, birkaç gün öncesinde de sırf çantalar yüzünden kardeşlerimizin üzerine yüklendi. Birçok firma işte bunu yaptıracaksınız, yapmak zorundasınız. Yok işte motorlarınız bağlanıyor, bilmem ne yapıyor. Herkes emniyet güçlerine cephe biledi. Konunun emniyetle bir alakası yok. iki bin on dörtte çıkmış yahu yasa. Sen bir firmasın, iki bin on dört yılında çıkan bir yasadan haberin olmaz mı? E sen geldin, benim motosikletim var mı diye sorguladın. Ruhsatıma baktın. Esnaf kurye misin diye baktın. Ama senin ruhsatına çantan işli mi diye bakmadın. Bak sen Allah'ın işine. E her şeyi biliyorsunuz siz. Bunları nasıl bilmiyorsunuz? Ondan sonra efendim bizim haberimiz yoktu. Emniyet bununla alakalı çalışma yaptı. Yok öyle bir dünya ya. Öyle bir dünya yok. Evet, belki de bugüne kadar yapılması gerekeni yapmamışlardır. O da ona denk gelmiştir. Okey. Ama her şey üst üste geliyor. Motosiklet kullanan kurye arkadaşlarımızın da yapmış olduğu hatalar, yayalardan geçişler, ışıkları ihlal edişler, makas atmalar, tam bunlara denk gelmiş olması, artık olayların da sürekli sürekli büyüyor olması buna da denk gelmiş olabilir. Ama ben o olayların denk gelişinden önceki kısma bakıyorum abi. Bu da beni fena derecede rahatsız ediyor. Sen ne düşünüyorsun bundan?
Ya şimdi şöyle bir durum var. Hani e, şimdi biz olayı böyle firmalar bazında değerlendirdiğimiz zaman şimdi şöyle düşünelim. E, Şimdi köşe taşlarını oluşturan firmalar var. Hepimiz biliyoruz yani burada isimlerini zikretmemize gerek yok.
Hı hı.
Bunlara destek sağlayan da firmalar var. Şimdi hepsinin dedim dedim ya hani farklı bir çalışma tarzı var diye. Şimdi burada devlet mesela geçenlerde bir haber duyduk, siz de duymuşsunuzdur. Bununla ilgili bir düzenlemeye gidileceğine dair. Ee, işte bir şeyi siparişi götürürken işte zamanla ilgili bir şey ortadan kalkacak dendi.
Hı hı, evet.
İşte kuryenin işte şeyi, e, kıyafeti falan gibi düzenlemeler. Ama bunlar yeterli değil. Niye yeterli değil? Şimdi e, burada şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Şimdi insanlar bu sektörden ekmek yiyorlar mı? Tamam, yiyorlar. Ama bu, bu şekilde devam ettiği sürece bir kangrene dönüşecek. Yani insanlar artık bu işten ekmek yememeye başlayacaklar. Çünkü düzenleme yok. Hani bu yapılan, yani açıklanan düzenleme düzenleme değil. Düzenleme nasıl olur? Ya bir mesleki yeterlilik mi istiyorsun? Bununla ilgili net bir şeyi ortaya koyarsın. Dersin ki işte şu şartları sağlayan insanlar bu mesleği yapacak. Böyle olması gerekir bunun. Şimdi ben bakıyorum, adam gündüz bir işte çalışıyor. Gece gidiyor paket atıyor. E şimdi öbür on iki saat on dört saat çalışan adamın burada günahı ne arkadaşım? Yani şimdi o işi meslek olarak yapıyorsan sadece o işi yapman gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum. Ama gündüz sekiz saat farklı bir işte çalışıp gidip de orada işte üç saat beş saat takılmak oradaki insanlara zarar veriyor aslında. Çünkü o şekilde çalışan insanlar genelde kural tanımıyorlar. Onları da gözlemliyorsun. Hani demin bahsettin ya, o kural tanımamazlık genelde hani o işi böyle yedekte tutan tayfanın yaptığı şey diyeyim ben sana. Şimdi burada bir kere devletin bu işe olumlu anlamda bir el atması gerekiyor. Düzenleme dediğimiz kısım bence bu şekilde olmalı. Firmalarla ilgili düzenlemeyi yapması gerekiyor. E şimdi demin dediğimiz olaya gelirsek, işte hani diyoruz ya bu kardeşlerimizin suçu ne? E arkadaş şimdi sen yedi bin lira Bağkur kendin ödüyorsun. İnan aylık e, iki bin iki bin beş yüz kilometrede motor bakımına götürüyorsun. Her ay geliyor zaten o. E bugün bir genel motor bakımına götürdüğün zaman en aşağı verdiğin para bin sekiz yüz iki bin lira gibi bir rakam. En düşüğünden bahsediyoruz. E vergini ödüyorsun, şunu ödüyorsun, bunu ödüyorsun. E, bu adam çoğu evli bu insanların. E ne kazanacaklar da hani bu masraflardan sonra eve para götürecekler. Şimdi insanlara şöyle bir şey oluşmaya başladı. Dediler ki, yani bir iki gündür konuşuluyor. Acaba asgari ücretli bir iş mi bulsak? Yani neden? İşte on yedi bin iki lira maaş artı sigorta, ha, belki yemek de verirler işte.
Yani kuru para alıyorum. Yani bakın sorgulama başlıyor kendi içlerinde. Yani o meslek dediğimiz işi bırakma, yani gerçek gönüllü olarak yapan, gerçekten o mesleği yapan insanlar alternatif aramaya başladılar. Neden? Çünkü ortada bir şey var. Olumsuz hem bir tablo var hem de net bir şey yok.
Ama o olumsuz tablodan da çıkamıyor. Emre, sen düşüncen var mı bu konuyla alakalı?
Valla benim düşüncem e, kuryecilik zor bir şey yani meslek şu anda. E, yalnız bu sıralarda baya baya talep arttı. Hocamın dediği gibi de son zamanlarda sanki kuryeciler birçoğu işi bırakıp farklı işlere yönelme peşinde gibi. Bunları ben de duydum yani yakın zamanlarda. Ama e, dediğiniz gibi belli başlı kurallar getirilmesi gerekiyor. Artık kuryeler, ya şimdi sadece kuryecileri, kurye çalışanlar olarak düşünmemek gerekiyor. Onlar bir paket yetiştirmeye çalışıyor. Yetiştirilen yerdeki insanları da aslında gözden geçirmek gerekiyor. E, onların da bir takım hataları, kusurları olabiliyor. Paketin hemen gelmesini istiyorlar mesela. Yani şimdi e, belli bir hız limitlerini de aşıyorlar trafikte. Ben şimdi araçta kullanırken bazen yani motosiklet kullanıcısı olarak aracın üstüne geçtiğim zaman motorculara da kızabiliyorum. Çünkü kural dışı hareketler de söz konusu olabiliyor. Burada arkadaşlarımız kendilerini de tehlikeye attığı gibi dışarıdaki insanları da tehlikeye atabiliyor. Ama zincir hepsi birbirine bağlı vaziyette. Firmalar emiri veriyor. O emir yerine belli bir süre içerisinde getirilmesi gerekiyor. O hizmeti bekleyen de karşıda bir takım insan kitlesi var. Hani bunları aslında bir rayına oturtmak gerekiyor diye düşünüyorum ben her zaman. Yani sadece bazen kuryeciler hep kızarız, şey yaparız falan filan. Sadece onları görüyoruz çünkü biz. Arka planda ve ön planda olan insanları göremiyoruz maalesef. Yani sahnede sadece kuryeciler var. Geri plandaki insanlardan kaynaklanan birçok sıkıntılar var aslında. İki taraf için söylüyorum. Sadece firmalar için değil. Hizmeti bekleyen insanlarda da büyük problemler var burada. yirmi dakika mı tam hatırlamıyorum şimdi. yirmi dakikada paketin gelmesini istiyorlar. E gelmediği zaman birçok kuryeci arkadaşlarım da var benim. Çok fırça yiyip laf yiyen insanlar da var. Yazık günah o insanlara da. Hani bu kuryecilerin dışında o iki tarafı bir düzenlemek gerekiyor diye düşünüyorum yani.